Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şey çekiyorduk. En düşükten ortaya, ortadan yükseğe, yüksekten de aşırı yükseğe, yani 45 FPS'e kadar deneyecek bugün. Şimdi bir ambara girelim. Orada yer yapacak arkadaşlar hemen. Video çok uzun sürmeyecek. Şimdi en düşük FPS'te oynayacağım. Göreceksiniz ne kadar kötü yani. Şimdi gördüğünüz gibi 45'teyim zaten. Şimdi düşüğe geçelim. Dur, çıkıyordum videodan. Heh. Gördüğünüz gibi düşüğe geçtim. Hatta kasmalar başladı. Bunlar insan. Evet. Aa, ben oynarım ki. Gördüğünüz gibi düşük bu arkadaşlar. Ortaya geçelim. Bu daha iyi bu arada. Ne var mı gerizekalı? Bizim okulda şey var arkadaşlar. La. Bizim okulda şey var arkadaşlar. 30 FPS'den Fatih olan bir kişi var. Bayağı iyi oynar yani. Ha. Şimdi koşusuna bakacağım. O kadar kötü değil benim cihaza göre. 30 FPS'e geçtim. Evet, bu daha iyi. Bir dakika, 30 FPS var ya, ezdireyim size. Canın yok senin bu arada. Yakalarsa.
Ah be, yukarıya bak dedim. Bir şey olmaz. Ah. Yat lan köpek. Arkadaşlar hemen şimdi en iyi FPS'imize geçelim. 45 FPS'e geçtim gördüğünüz gibi. Sonra HD'de deneyeceğiz. Dengeliyle farkı yok arkadaşlar. Yani sadece grafiklerin renkleri değişir. 45 FPS en iyisi bu arada, hiç kasmıyor. Tövbe tövbe. Arkadaşlar <clears throat> şimdi arkadaşlar şeye geçiyoruz. Bir ambarla girecek arena. Sonra HD'den en düşük, HD'den orta, yüksek 30 FPS'e kadar çıkar HD. Yani telefon bayağı iyi. Kameralı video attım gördünüz zaten. Oynadık orada da arena. Söylediydim videoda zaten. Hatırlayanlar bilir. Şimdi. Oo, HD. HD ortada grafiklere bak. Oha. Aman orta dedim düşük. Bakayım. Evet. HD'deyim aga şu an.
Arkadaşlar bir dakika, odaklandım oyuna. Dur dur durma. HD'de ortaya geçtim. Deneyelim bunda. Evet. Şunu ortada aynen. HD'de hiç oynamam. Akıcıyı severim ben. Ama 30 FPS'te de oynayabilirim. Tabii bir video isterseniz arkadaşlar. HD ile 30 FPS bir video çekeceğim. Öyle isterseniz. Yat lan köpek. Görün ha, öyle M24'e koyarım sana. Son ilk iyileştik daha alayım arkadaşlar HD'de. Sonra yükseğe geçeriz. Oo, güzel yere pustum. Helal. Son birleş. M24 mi vurmak isterim ama. Nerede ölürsünüz be ama? Bam. Ananı sikeyim. Sen yaşaman yani konuşamam. Hadi be son M24 be. Al onu kafana. Evet. Bir de koşmayı test edelim. O kadar kötü değil orta. Yavşak ya. HD'nin şu an 30 FPS'teyiz. Nere? Ya ne yapalım beleşim çalan?
Yat lan köpek. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu da HD'de 30 FPS.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead. Reloading!
Bak ya soldan sana. Arkadaşlar bir de dengeli deneyelim 45 FPS, sonra videoyu bitirelim. Oo. Dengeli de iyiymiş be. Ama renk farkı var.
The red team doesn't have a lot of time left. Expired! Cover me!
Ya oğlum bana ne oynarsın ya? Güzel. Dengeli de böyleydi işte. Arkadaşlar umarım hoşunuza gitmişsiniz yani. Hoşunuza gitmişsiniz. Konuşamıyorum, boş ver. Hiç uğraşmayın ya. Al şunu da. Lan biri popülerlik attı. Kim attı? Ha, bekle ben ekleyeyim. Kanka ben de sana atayım o zaman. Aa, ne avradını. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. FPS gördüğünüz gibi test yaptık. Bu video bu kadar. Artık bir dakika şu çocuğu da alayım bir. İstek attı bana, popülerlik de attı, eyvallah. Da bu hesaba değil. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Diğer videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.